Telefonun sadece sosyal medya için mi var sanıyorsun? Aslında cebindeki cihaz seni daha zeki, düzenli ve odaklı biri yapabilir. Bugün sana hayatını gerçekten kolaylaştıracak, verimliliğini artıracak beş Android uygulamasını göstereceğim. Bazıları seni motive edecek, bazıları ise bağlılıkları kıracak. Hazırsan başlıyoruz. Deepstash, günlük mikro fikirlerle geliş. Pasontas, telefonunda vakit geçiriyorsun ama seni geliştiren bir şey mi olsun istiyorsun? Deepstash, her gün beş dakikada okuyabileceğin kısa fikirlerle seni adım adım dönüştürüyor. Kişisel gelişim, motivasyon, psikoloji hepsi küçük ama etkili bilgi kartlarında. Instagram gibi ama beynin için. En güzel yanı okuduklarını benim koleksiyonum olarak saklayabiliyorsun. Notion, hayatını düzenlemenin havalı hali. Hayat karışık olabilir ama Notion varsa her şey kontrol altında. Not al, ajanda oluştur, projelerini düzenle. İster öğrenci ol, ister girişimci. Bu uygulama beynin dışı açılmış hali gibi. Hepsi tek bir uygulamada ve tamamen sana göre özelleştirilebilir. Ve evet, kendi sistemini kurmak istiyorsan bu uygulama tam senlik. Todoist, yapılacaklar listesinin evliya çelebisi. Unutkanlık mı, erteleme mi, karışıklık mı? Todoist sadece bir görev listesi değil, seni motive eden, başarı hissi veren bir uygulama. Görevlerini etiketle, tarihle, önceliklendir. Ve her tamamladığında içindeki başardım hissiyle tanış. Küçük görevler büyük alışkanlıkları getirir. Başlamak için bir tik yetiyor. Sleep Cycle. Uyanmak artık işkence değil. Alarm çaldığında zombi gibi uyanıyor musun? Sleep Cycle seni en doğru zamanda uyandırarak güne enerjik başlamanı sağlıyor. Uyku evrelerini takip ediyor ve senin için en hafif uyku anını yakalıyor. Sabahları nasıl uyandığın tüm gününü etkiler. Bu uygulamayla artık pazartesi bile güzel. Forest. Odaklan, ağaç dik. Sürekli telefona mı bakıyorsun? Forest, odaklanmak için seni eğlenceli şekilde telefondan uzak tutuyor. Uygulamayı başlat, bir süre ekrana dokunma ve o sırada dijital bir fidan büyüsün. Süre dolunca ağaç tamamlanıyor ve gerçek hayatta da ağaç dikilmesine katkı sağlayabiliyorsun. Odak artı doğa sevgisi eşittir mükemmel bir ikili. Bu beş uygulamadan en az biri hayatına kesin dokunacak. Denemesi bedava, farkı kendin göreceksin. Sen hala hangisini indirmedin?